Selam. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki daha önce bu kanalda bir kaynaklar videosu çekmiştim. Ama onu de, ikinci dönemin ortasında çektiğim için birazcık daha zor kaynaklar ve L G S'de fark atmanıza daha çok işe yarayacak kaynaklar vardı. Ama bugün Ağustos ayı için daha senenin başında olduğumuzdan dolayı biraz daha kolay ve sizi böyle L G S yeni nesil sorularına birazcık daha güzel bir şekilde hazırlayacak ve bunları sonra daha zor kaynaklara geçmek için kullanacağınız bilgiler verecek birkaç tane kitap ekledim. Umarım beğenirsiniz. Hazırsanız başlayabiliriz. Birinci olarak Kültür Yayınları'nın Bilbank soru bankaları var. Bunların ben özellikle fen bilimleri için ve, e, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük için olanını çok beğeniyorum. Neden derseniz, Bilbank önce birazcık daha kolay sorularla başlıyor. Ondan sonra soru seviyesini birazcık birazcık arttırarak sizi kolaydan zora doğru bir öğrenme sistemiyle karşı karşıya bırakıyor. Ve en sonunda da ünite sonu değerlendirme soruları var. Ünite sonu soruları tabii ki diğer sorulara göre biraz daha zor. Böylece bütün konuları önce güzel bir şekilde, e, testlerini çözerek öğrenip konu anlatımını tabii ki dinledikten sonra ünite sonu değerlendirme sorularına gelince de çok daha rahat bir şekilde o soruları yapabiliyorsunuz. Ve böylece direkt olarak zor sorulara geçmediğinizden dolayı aa ne kadar zor soruymuş şoku yaşamıyorsunuz. Zaten o, e, zor soru tarzını size kolay sorularda bile hafif hafif vererek sizi oraya hazırlıyor. İngilizce ile alakalı bir diğer önerebileceğim kaynak da More and More yayınlarının, e, serisi. More and More birazcık daha soru bankası stilinden ziyade kendisi ders kitabı niteliğinde. Yani İngilizcesi yine birazcık daha düşük olanlar için, birazcık daha geliştirmeye ihtiyaç duyanlar için, birazcık daha, e, içinde daha böyle bulmacalar, daha ne bileyim çengel bulmaca var birazcık. Bazı yerlerde sayılarla eşleştirmeler var. Yani birazcık daha, <laughs> çok fazla birazcık daha dedim. Birazcık daha böyle, e, etkinlik kitabı gibi ama yine de More and More'un bütün serisini kullandığınız zaman gerçekten çok güzel bir şekilde birbirini tamamlıyor ve İngilizceniz inanılmaz bir şekilde gelişiyor. Üçüncü olarak Yanıt Yayınları'nın Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük ve Türkçe Soru Bankaları var. Yanıt, e, Yayın Evi'nin kitapları bana birazcık daha kolay geliyor. O yüzden sene başından itibaren Yanıt çözerseniz birazcık daha böyle kolaydan zora doğru giden bir, e, yolculuğunuz olur. Özellikle din kültüründeki sorulara bakınca gerçekten çok kaliteli soruları var. E, kolaydan zora doğru yine ilerliyor. Ve arada böyle sütunlar şeklinde bilgiler de oluyor. Onlardan da güzel bir şekilde çözebiliyorsunuz. Dördüncü olarak Eker Yayınları'nın Dinkültürü Soru Bankası var.
Biz neredeyse bunu üç sene boyunca kullandık. altı, yedi ve sekiz olmak üzere. Eker Yayınları gerçekten iyi bir kaynak. Hem kolaydan zora doğru gidiyor hem de bütün sene boyunca kullanabileceğiniz bir kaynak. Yani böyle bir ayda bitirip tamam bitti deyip atmanız gereken bir kaynak değil. Bütün sene boyunca ara ara çözüp gerçekten bilginizi pekiştirebileceğiniz güzel bir kaynak kendisi. Size beşinci olarak önerebileceğim yayın evi ise Tonguç Yayın Evi. Zaten çok fazla kişi Tonguç Yayın Evi'ni biliyor. Hem YouTube'dan takip ediyor, hem Instagram'dan paylaştıklarını takip ediyor. Hem de gerçekten sorularını çözüyor. Tonguç'un özellikle Türkçe ve İnkılap, yani birazcık daha sözel, e, din kültürü, İngilizce gibi konulardaki kitapları bana birazcık daha güzel geliyor. Özellikle taktikli soru bankaları var. Birazcık daha diğer sorularına göre zor sorular var ve sene başından çözerseniz yine çok güzel bilgi alabileceğiniz kaynaklar. Özellikle sözel ama ayrıca sayısal bölümlerde de Tonguç çözmenizi öneriyorum. Altıncı olarak bir adet yayın evinden ziyade bir tane kaynak var. Koray Varol Yayınları'nın Matematik Soru Bankası. Ben e, Matematik Soru Bankası'nı Koray Varol Yayınları'nın yaklaşık altıncı sınıftan beri çözüyorum galiba. altı, yedi ve sekiz olmak üzere. Tam olarak L G S odaklı bir kaynak değil, birazcık daha T E O'ya benziyor. Ama sene başından çözerseniz konu anlatımından hemen sonra, yani konuyu çalıştınız, akşam gidip eve çözdünüz diyelim. Gerçekten aklınızda konunun kalmasına çok yardımcı oluyor. Arada birkaç tane zor sorusu da var. Bir testi galiba on soru diye hatırlıyorum, on on bir soru arası. Onda da iki üç tane zor e, sorusu oluyor. Böylece hem kendinizi çok zorlamamış oluyorsunuz, hem de konuya ilk başladığınızda direkt olarak kendi moralinizi bozmak yerine birazcık daha kolay sorularla başlayıp güzel bir şekilde konuyu pekiştirebiliyorsunuz. Bu konuda üç senede kullandığımı düşünürsek Koray Varol Yayınları'nı ben kesinlikle size öneriyorum. Şimdi önereceğim yayın eviyle ben aslında çok şans eseri bir şekilde tanıştım. Normalde kitaplarını almayacaktım ama gidince tamamen e, paketlemelerinden <laughs> sebebi aldığım bir kitapları oldu. Böyle e, V I P yayın evinin galiba e, elmas gibi bir kapağı olan bir e, kitabı vardı. Böyle birazcık daha şu boyutlarda. Dedim ki zaten kitabım kalmamıştı. E, alayım çözeyim ne olur bakayım bir. E, matematiğini ve Türkçesini almıştım. Birazcık kolay ama e, sene başından beri çözerseniz, ben biraz sene ortasında aldığım için kolay gelmişti. Sene başından beri çözerseniz o küçük kitapları gerçekten çok güzel bir şekilde sizi hazırlıyor. Ayrıca böyle minik minik soruları var. Yani sizi hem çok sıkmıyor, çok uzun sorular vermiyor. Hem de birazcık daha T E O'ya benzerken aynı zamanda L G S modeline de sizi çok güzel bir şekilde hazırlıyor. E, mutlaka V I P kaynaklarının da en az bir tane kitabını çözmenizi öneriyorum. Ve tabii ki önermeden geçemeyeceğim bir yayın evine geldik. Hız Yayın Evi. Aslında Hız Yayın Evi'nin içeriği çok geniş olduğu için direkt olarak bir kitap öneremem. Ama şöyle ki Hız Yayınları'nın ben bütün kitaplarını çözdüm neredeyse. Öncelikle zaten hepimizin bildiği o sarı kapaklı normal kitapları var. Onun yanında bütün dersleri çözdüm onda. Bir de matematik uzmanı, Türkçe uzmanı, fen uzmanı gibi kitapları da var.
E, fen uzmanı, matematik uzmanı gibi yani uzman serisinde olan kitaplarını ikinci dönemden önce çözmenizi önermiyorum. Ayrıca Hız Yayınları'nın birinci dönem tekrar gibi kitapları da var. Onları da mutlaka tatilde çözmenizi öneriyorum. Ama sene başından başlamak için özellikle matematik konusunda Hız Yayınları'nın Matematik Soru Bankası çok güzel bir kaynak. İkinci olarak da Türkçe kaynağını kullanabilirsiniz. Sosyal ve fen kaynakları matematik ve Türkçe kadar güzel değil bence. Ama tabii ki herkes için farklı. Yine sene başından itibaren fazladan kaynak istiyorsanız onları da çözebilirsiniz. Aslında Hız Yayınları'nın içinde olan ama büyük ihtimalle ayrı bir şekilde bahsetmezsem sonradan beni çıldırtacak olan bir kitap var. Hız Yayınları'nın Nutuk Soru Bankası. Hız Yayınları'nın tabii ki ayrı olarak bir İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Soru Bankası var ama Nutuk Soru Bankası sadece Atatürk'ün nutkundan gelen sorularla yapılan bir soru bankası. Sene başından beri çözülürse hem İnkılap'ta hem de Türkçedeki paragraf yeteneğinizi inanılmaz bir şekilde arttıracak bir kaynak. Yine bir önceki videomda da bahsetmiştim ama üstüne basa basa söylüyorum. Lütfen bu kaynağı alın, kullanın. Yani büyük ihtimalle elli sene sonra gelip bana sorsanız yine Nutuk Soru Bankası derim. Gerçekten çok güzel bir kaynak. Nutuk'u da kendim okumuş biri olarak sorular gerçekten orada hiçbir şey değiştirilmeden tabii ki ve çok güzel bir şekilde harmanlanarak soru tarzıyla alınmış. Mutlaka çözülmesini öneriyorum. Bu video birazcık daha kolay kaynak videosu olduğu için araya aslında sokmak istemediğim ama sonra sene başından başlanırsa ne kadar ilerleme kaydedeceğini bildiğim bir kitabı sokmak istiyorum araya. Arı Yayınları'nın Başarı Var Soru Bankası. Aynı zamanda bir önceki videomda bundan zaten bahsetmiştim. Arı Yayınları'nın üçü bir arada matematik kitabı da var. Bu ikisini birlikte çözmeye başlamanız gerçekten sizi çok ileriye götürecektir. Evet, biraz zorlar. Hatta bayağı zorlar. Hatta sene başında insanın sinirini bayağı bozuyorlar. Ama siz başlarsanız, özellikle okulla birlikte başlarsanız hem oradan önce üçü bir aradan böyle küçük etkinlik soruları var. Onları yapıp sonra en zor sorularını çözüp yine ünite sonu değerlendirmesi gibi soru sütunu var. Sonra Başarı Var kaynağına geçerseniz diğer kitaplar kolaydır ama bu kitaplar sizi gerçekten çok ileriye taşır. O yüzden bu kitapları da alıp çözmenizi mutlaka öneriyorum. Dediğim gibi önce üçü bir arada matematik kaynağının etkinliklerini ve ünite sonu değerlendirme sorularını çözüp sonra Başarı Var kaynağına geçmeniz gerçekten sizi rakiplerinizden bir adım öne atacaktır. Benim size önerebileceğim kaynaklar bu kadardı ama inanın ki sene başından bu kadar kaynak çözerseniz bile zaten çok ileriye geçersiniz. Mutlaka herhangi bir soru öneriniz olursa YouTube yorumlarına yazın ya da Instagram'dan bana yazın. Instagram şurada, şu adresten istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Buradan sorarsanız Instagram'ınız yoksa buradan da cevaplıyorum ama tabii ki Instagram'dan yazmanız daha kabulüm, orada daha aktif olduğum için. Mutlaka yeni videolar gelecek. Hem ders içeriği olarak hem de daha eğlenceli, daha günlük hayat içerikleri olarak videolar çekmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi video öneriniz olursa aşağıya yazabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Umarım seneye güzel bir şekilde başlarsınız ve umarım benim videolarımla güzel bir şekilde ilerleriz sizinle. Hoşçakalın, öpüyorum.